Evet arkadaşlar, bugün elimizde Infinix GT10 Pro var. Uygun fiyatlı bir cihaz incelememizi istemiştiniz. Onun için bunu temin ettik. İlk başta bu kadar güzel bir tasarım olacağını düşünmemiştim bu cihazın. Ama elime aldıktan sonraki hissiyat, bu parlak güzel bir görüntü beni gerçekten cezbetti. Burada kutusunda bu arada ekstra bir cam filmi çıktı. Bu inanılmaz bir ilginç bir durumdu. Böyle bir sticker göndermişler. Bir de silikon kılıf. Kulaklık girişi var bu cihazda. Kutuda kulaklığı da çıkıyor. USB kablosu ve şarj adaptörü de mevcut. Bunu da söylemek istiyorum. Tam bir fiyat performans ürünü. Uygun fiyatlı bir cihaz. Kamerası çok güzel. Bataryası günlük kullanımınıza uygun. Yani oyunlarda çok yüksek FPS alamasanız da ama sizi üzmeyecek şekilde oynayabilirsiniz güncel oyunları. Yani ben çok uzun kullanamadım. Yani 2-3 saat bir kullanma ihtiyacım, yani durumum oldu. Ben gayet beğendim. Yani alacak arkadaşlar üzülmeden, sıkılmadan kullanabilir.